Arkadaşlar <clears throat> hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Minecraft serime e, devam, yani arkadaşlar Minecraft serisi gene kurdum. <clears throat> Aslında arkadaşlar ben bunun şeyini çektim ama video kendi kendiliğinden kapandı. Ben de o yüzden başka bir video açtım ama bunları emeklerimi bırakmadım, yani kırmadım. Sırf videoyu başlatmak için. Çünkü emek bu, emek. Baksanıza arkadaşlar kaç tane odun topladım. Bayağı bir odun topladım. Çok yoruldum. Zaten diğer videomu yayınlamayacağım ama yayınlasaydım zaten görmüş olurdunuz. Arkadaşlar çok büyük bir ev yapacağım. Yani kaybetmesi bile çok zor olacak çünkü bayağı büyük. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Bakın. Kaç tane çit gerek? Azıcık azıcık çit gerek arkadaşlar. Azıcık daha çit yapacağım. Arkadaşlar Minecraft serisinin ikincisini de istiyorsanız bu videoya üç like gelsin. Crafting table'a girelim. iki tane yeter bence çit olarak. Çubuk da yapalım. Çit yapmak için bir tane. Heh. üç tane çit yeter. Bir, bir, iki, üç. Şimdi bir tane çiti kıracağız. Kapı yapmak için şimdi. Değil mi? Kapı olur mu? Kapı olmazsa olmaz. Arkadaşlar evi anlatayım. Evi şuradan girilecek. Ee, şuraya bir merdiven yapacağım. Merdivenden sonra e, işte öyle bir ev olacak. Siz anladınız. Şuraya, şurayı bir kıralım. Ya da şurayı kıralım. Şurayı kıralım. Çit kapısı yapmamız lazım. Çit kapısı. Crafting table. Crafting table'a gireceğim birazdan. Şunu kıralım. Bir de arkadaşlar yani Minecraft'ta ev yapmak zor bir şey. Kapısı. Çit kapısına çubuk lazım. Çubuk da yok ki.
Çubuk arıyor. Ben direkt çubuğu yapayım ya. Neden uğraştım ki? İşte kapısı lazım. Bunlar yer değişik. Nedir? Siz gelin bir siz. Sen de gel. Şöyle. Bir tane daha çubuk yapalım. Bak. Kendim yapıyorum. Çit kapısı. Bir tane yaptım. Şimdi şöyle koyalım. Tamam. Biraz büyük bir ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle başlayacağım. Merdivene var ihtiyacım var. Merdiven nasıl yapılıyor diye sormayacağım hiç kimseye. Şimdi merdiveni de yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir merdivene ihtiyacım var. otuz iki tane yeter. Şöyle. Bunları birleştirelim arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şunu şurada koyalım. Sen gel bakalım. Sen gel bakalım. Crafting table. Çok güzel bir ev olacağına inanıyorum. İnşallah yaptığımdan pişman, pişman olmam. Şöyle. Ay, düştük. Yanlış koyduk. Neden toprak koyuyorsun diye dersiniz. Yani bir boş verin. Konuşamadım. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Şunları koyalım. Şunları koyacağım. Arkadaşlar yapamam. Çok zor. Bir şöyle deneyeceğim. Biraz desenli olması için. Şöyle.
Şöyle. Ay düştük. Şöyle çık çık çık. Şöyle. Çok kötü oldu böyle. Yok. Buldum nasıl yapacağım. Şunu da kır. Ve al. Tamam. Arkadaşlar time set kullanacağım. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şey iki dakika durdurmam gerekti de. Aynen. Oh, ya böyle düşüp düşüp duruyorum ya. Bence güzel bir ev olacağına inanıyorum. Ben inanıyorum, siz de inanın. Öğrenci yurdu gibi dağınık. Çalışma masamın üzeri. Arkadaşlar biliyorsunuz yorumlarda şarkı şeyimde bayağı aklımda kaldı. Bu duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Lanet olası. Çok sinirlendim ya. Yemek yiyeceğim. Tamam ye. Şöyle duracağım ve şunu böyle koydum. Şöyle gelip çıkacağız. Şöyle mesela atıyorum. Ben evi yaptım, çıkıyorum yukarı. Açtı, çok güzel. Mis gibi ev olacak. <clears throat> Hayır arkadaşlar, çok büyük yapacağım evi. Ananı sinirleniyorum ya, gıcık oldum. Bu duygular öğrenci yurdu gibi de. Şimdi telif yiyeceğiz. Konuşma Mete, telif yiyeceğiz. Duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Çalışmaya mısın üzeri. Saat olsa da gece dört geri. Ama ben yılmadım, gitmedim geri, her zaman ileri. Ha, aklımda kaldı, ne yapayım? Sizin hiç şarkılar aklınızda kalmıyor mu?
Bu kadar iyi merdiven olarak. Örümcek geldi. Senin ağzını kırarım. Git lan. Burası benim evim. Zombiler giremez ama örümcekler girer. Duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Çalışma masamın üzeri. Saat bulsa da gece dörtleri. Tam söylemeyeceğim yoksa Orkun bana telif atacak. Ay. Nerede bizim merdiven? Kafam karıştı. Şöyle. Biraz daha, bir tık daha uzatacağım. Tamam. <clears throat> Şimdi evi yapmaya başlayacağım. Şöyle. Bayağı güzel ve büyük bir ev olacak. <clears throat> İnşallah hayal ettiğim evi yapabilirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu söyleyeceğim size. Hayal ettiğiniz şeyleri e, yani hep kafanızda canlandırın. Onu yap, yapıyormuş gibi hayal edin ve yapmaya çalışın arkadaşlar. Yapmaya çalıştığınızda çok güzel bir şey olacak. Yani size söylüyorum. Ve yaptığınızda da hayalinizi gerçekleştirdiğinizde çok güzel bir şey oluyor. Çünkü benim hayalim arkadaşlar telefonum olması. Ve arkadaşlar telefonum olursa bu benim hayalimi gerçekleştirmem oluyor. Ve bu da çok güzel bir şey. Hayalinizi gerçekleştirmek çok iyi bir şey ve güzel bir şey. Ben de hayallerimi gerçekleştiriyorum. Siz de gerçekleştirin. Hayaliniz tabii varsa. Yoksa gerçekleştirmeyebilirsiniz. Çünkü hayaliniz yok demektir. Bu duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Mesela arkadaşlar benim ikinci bir hayalim. Benim çok ünlü bir YouTuber olmam. Ama olabileceğim mi? Onu Allah bilir. Hiç kimse bilemez. Allah bilir. Arkadaşlar çok büyük bir sülaleniz varsa sülalenize söyleyin bana abone olsun. Kanalım, kanalım büyüsün. <laughs> Öğrenci yurdu gibi dağınık. Çalışma mısın üzeri. Saat bulsa da gece dörtte. Ne? Telif yemeyiz herhalde. Sadece şarkı söylüyorum. Ne var? <clears throat> Arkadaşlar çok geniş bir ev olmasa bile güzel bir ev olacağına inanıyorum. <clears throat> Arkadaşlar ben bunu çoğu YouTuber yaparken görmedim. Ama fotoğraflarını gösterenlere gördüm. Ben de dedim bu evi hiç kimse yapmadı. Hep fotoğraflarını gösterdiler. Ama ben bu evi bir yapayım diye, hayalimi gerçekleştireyim diye düşündüm ve yapıyorum. Sütçü geldi, sütçü. <laughs> Sütçü. Neden güldün derseniz komik geldi. Yani şunu şöyle yapacağım. Ve şöyle. Ne yapıyorsun Mete derseniz şimdi göreceksiniz ne yaptığımı. Odun yetmeyebilir ha. Size söyleyeyim, odun yetmeyebilir. bir altmış dörtlük odunun bir tanesi bitti bile. Bu duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Oda oda yapacağım. Nasıl dersiniz? Burası bir oda olacak. Burası bir oda olacak. Şuraya da bir tane daha oda, oda yapacağım. Mesela iki tane sütçü gelmiş. Neden iki tane geldi bilmiyorum. Çünkü iki kere sütçü geldi. Sütçü diyorlar. Kapı yapıp şuraya bir kapı, gerçekten şuraya bir kapı yakışır. Şuraya iki tane kapı. Arkadaşlar time set kullanmak var. Dur, açık yapacağız. Ya yapamıyorum. Aldırma açık. Yağmura clear diyor. Clear. Crafting table nerede? Anam, crafting table aşağıda kaldı. Gidip alalım. Şunları kıracağım arkadaşlar şimdi. Şu toprakları kırayım. İlk olarak. <laughs> Şunları kıracağım arkadaşlar çünkü bunları almama gerek yok. Bu duygular öğrenci yurdu gibi dönük. Çalışma masama üzeri. At bulsa da gece dörtleri. Ama ben yılmadım, gitmedim geri, her zaman ileri. Bunları böyle kalacağını beklemiyordunuz herhalde.
Bütün odunları ev için kullanacağız. Lanet olsun. Az odun kullanmışım be. Harbi az odun kullanmışım. Kırdık bunları da. Bir de arkadaşlar bir videomda çok deli bir şey deneyeceğim. Ne dersiniz? Bizim banyo küvet değil arkadaşlar. Normal banyo. Oraya küvet yapmayı deneyeceğim. Ve inşallah da yapabilirim. Küvet yapıp size de sizlere de göstereceğim. Time set die. Die bir de dayı gibi. Aa, ay ayağımı vurdum. Ayağım yaradı arkadaşlar. Kesik ayağım. Oraya vurdum ayağımı bir yere. Acıdı. Bu duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Bence mis gibi oldu. Değil mi yani? Çitten gireceksin. Şöyle geleceksin, geleceksin. Geleceksin. Mis, mis yani. Çok güzel bir ev oldu. Gene crafting table unuttuk. Gene unuttuk. Lanet olsun. Dur yemek. Yemek lazım. Sadece bir tane elmamız kalmış. Bunu da yiyelim. Crafting table yok ki. Bende mi? Bendeymiş kız. Koy şuraya. Kapı. Kapı. Kapı yapalım. Kapı. Duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Çalışmamışımın üzeri. Saat bulsa da gezi dörtleri. Kızı dörtleri kızı. Dur böyle doğrusun korsan. Ateş yarım da botlar yazısı. Ben oluşum şunu yapalım bir kere. Güneşi döngü yap. Evlat koru yarat. Komut bir şeye baktım da komut bloğu etkini açtım arkadaşlar. Komut bloğu ile artık bir şey yapabiliyorum. Bu duygular öğrenci yurdu gibi dağınık. Şimdi şuraların kapı olacak yerlere kıracağım.
Kapı olacak yerleri kırıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. La Casa de Papel filmini bilenleri e, onlara kalp atacağım. Yazın yorumlara. Mis ya. Bak mis. Burası neresi olsa acaba? Burası tuvalet mi olsa? Hiç bilmiyorum. Burasını tuvalet yapabilirim. Gerçekten tuvalet olmayacak. Şaka yaptım arkadaşlar. Şurası e, salon. Burası yatak odası. Bir tane daha oda yapacağım. Orası da mutfak. Tuvalet yok çünkü Minecraft'ta tuvalet yapmak diye bir şey yok. Burası yatak odası olacak. Yatak odasını biraz küçük yapacağım. Çünkü altı üst, adı üstüne yatak odası. Bir şey yapmayacaksınız yatak odası. Yatak odasına sandık da koyacağım.